Sevgili Güldalı, Farsça kökenli olan isminiz gülün dalı anlamına gelmektedir. Etrafı sarıp sarmalayan enerjiniz ile mükemmelliyetçi ve titizsiniz. Sizin için her şey tam olmalı. Detaycı olduğunuz kadar araştırmaya da yatkınsınız. Başkalarının düşüncelerini oldukça önemsiyorsunuz. Onlar ne der diye düşünmeden edemezsiniz. Hayalperest olmanız yaratıcı fikirler üretmenizi sağlıyor. Ya çok tembel ya da çok çalışkan olabilirsiniz. Hayatın zorluklarından korkmuyorsunuz. Biraz gergin olabilirsiniz. İşlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Hırslı ve zorluklara direnen bir yapıdasınız. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. İsminiz size özgün yetenekler, hayal gücü ve kısa süreli detaylara dikkat etme sabrı veriyor. Teknik, mekanik, bilimsel alanlara ilgi duymanıza rağmen sürekli takip etme sabrınız bulunmuyor. Düşüncelerinizde belirli bir miktarda pratiksiniz. Yaşamınızda sistem, düzen ve istikrar istemenize rağmen yaptığınız işlerde dikkatinizi dağıtmaya ve doğal olarak kendi ilgi alanlarınıza yönelmeye eğilimlisiniz. İyi huylu ve oldukça kolay bir kişiliksiniz. Mizah anlayışına sahipsiniz. Güzel zaman geçirmekten hoşlananlarla arkadaş olursunuz. Adınızdan dolayı verdiğiniz sözleri tutmakta zorlanabilirsiniz. Zevklerinize göre cömert olma ve paranızı özgürce harcama eğilimindesiniz. Altın gibi bir kalbiniz var ve her zaman cömertçe vermeye hazırsınız. Enerjili yiyeceklere, tatlılara ve nişastalara düşkünsünüz. Enerjilerinizi hızlı bir şekilde yakarsınız. Bu yiyecekler safra taşları, sarılık veya cilt sorunlarına neden olabilir ve karaciğerin işlevlerini etkileyebilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Çok ışıklısınız, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak fazlaca inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Bu özelliğinizden dolayı çevrenizdekilerle tartışmalar yaşayabilirsiniz ve sizi anlamakta zorlanabilirler. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir.
Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isim analizci et gmail nokta com adresinden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.